Xbox Türkiye YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Emre'yleyiz. Emre nasılsın?
Evet. İyidir abi, seni sormalı.
Ben deyim.
<laughs>
Teşekkür ederim. Bugün Emre ile P C Game Pass ile darlama modu yapacağız. Hazır mısın? Abi sen zaten hazır olman mümkün değil.
Hazırım abi. <laughs>
Günde kaç saat oynuyorsun?
Vallahi en az bir beş altı saatimi gömüyorum.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet evet. Bayağı gidiyor ya.
Ben de gerçek hayatta beş altı saatini yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama burada senin kadar iyi değilim. Onu bir kere söyleyeyim. Bugün arkadaşlar ne olacak? Günün sonunda ben de emin değilim. Önce bir eşit arabalarla bakacağız. Kaç saniye fark atıyor bana. Ona göre ondan sonra arabalara karar vereceğiz.
Ay sen böyle diyorsun da yalnız pistte beni yeneceksin gibime geliyor hafiften.
Yok abi mümkün değil ya.
Bilmiyorum artık.
Mümkün değil ya.
<laughs>
Ya önümüzde tabii çok çok güzel otomobiller var. Bence bir drag'la başlayalım önce. Ne dersin?
Başlayalım abi. Başlayalım.
İyi misindir drag'da?
Drag en zayıf halkalarımdan. Drift demiştik kayıttan önce.
Hadi ya. Evet.
Drift'ten sonra drag'ı söyleyebilirim yani o kadar da iyi değilim orada.
Genellikle Emre gibi Formula bir oynayan, yani pist oyunu oynayan e, insanlarda şey oluyor. O yarış çizgisine çok hakim olduğunuz için otomobil kaymasın diye uğraşıyorsunuz ve drifte falan zorlanıyorsunuz.
Evet evet. Doğru. Aynen aynen.
Belki günün sonunda sürpriz bir drift challenge de yaparız. Ha?
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Sonuçlara bağlı ama biraz da. <laughs> E, dokuz yüz on sekiz Spider dedik Porsche ilk drag için.
Ne seçiyoruz? Tamam. Okey, seçiyorum ben de aracımı.
Okeydir.
Önce ben oynayayım. Olur mu?
Tamam, olur.
Tamam. Ee, sırayla oynayacağız. Önce ben oynayacağım, sonra Emre oynayacak. Ondan sonra e, zaten zamanlara bakacağız, göreceğiz ne olacak. Başlıyorum.
Haydi bakalım.
İyi bir otomobil dört yüz metreyi kaç saniyenin altında bitirir?
Kaç saniyede bitirir abi?
İyi bir drag otomobil. Başta dedi ya, bir dakika. Bir dakika, bu sayılmaz.
<laughs> Benim dikkatimi dağıtmam gerekirken <laughs> otomatik oldu abi.
Doğal olarak beni darladı şu anda.
Sen kendi kendine yaptın biraz.
Bir kere daha yapabilir miyim?
Yok yap, sorun yok.
Lütfen. Tamam.
Bakalım bu sefer bana yine gerek kalmayacak mı? Abi sen başta kendi kendini darladın az önce. <laughs> Benzeri çıkacak mı bakalım.
Kendi, kendi tuzağıma düştüm ya.
<laughs>
Formula birdeki hibrit sistemini nasıl buluyorsun? Bak gene kendi tuzağıma düşüyorum ya.
Abi dur, ben daha yarışıyorum şu an.
Gerçekten merak ettim, fikrini merak ettiğim için soruyorum.
<laughs>
Tamam, ben bu soruları senin yarışına saklıyorum abi.
Eyvallah.
Hazırım.
Senin Ferrari ne kadar yakıyor abi bu arada?
Hadi. Hiç bakmıyorum ne kadar bak yaktığına.
Bakmıyor musun hiç? <laughs>
Yoksa arabaya binmem.
Yalnız bayağı iyi başladı bu sefer. Bu sefer uçuyorsun bayağı.
Bu sefer iyiyim. Hadi. Hadi lütfen.
Az önce ilk elin günah olmaz olmuş sende ya, belli.
Sana da bir hak vereceğiz, ısınma hakkı.
<laughs> Okey okey, sorun yok. Kaç geliyor?
Hadi, hadi, hadi. Geçtim be.
Bayağı başa baş oldu. Foto finish.
McLaren'i geçtim. Vallahi foto finish oldu ya. Üçüncü bitirmişim, sıfır yirmi dört.
Üçüncü yirmi dört nokta üç.
Hazır mısın? Hakikaten ciddi soruyorum ya.
Hazırım ben de.
Şey yok yani, darlama yok. Nasıl buluyorsun Ferrari'deki, ya Formula birdeki şu andaki hibrit sistemini?
Abi şöyle söyleyeyim, teknolojik açıdan zaten şaheserler. O bir gerçek ama hani bir...
Hı hı. Rekabeti azaltıyor mu peki?
Yani o şey olmasa da, hibrit olmasa da V sekiz motorlar zamanında da illa bir takımın e, baskınlığı oluyordu. Yani insanlarda daha çok burada hibrit bir altı sistemlerin gelmesiyle beraber orada koyan nokta seslerin gitmesi oldu.
Hı hı. Hı.
Atmosferik seslerin gitmesi oldu. Onun dışında zaten Formula bir teknolojinin de zirvesi olduğu için yani onu iyi bulmamak pek mümkün değil. Bayağı iyi durumda hibrit motorları Formula bir'in de.
Bakayım.
Hamilton niye dört saat takıyor?
<laughs> Hamilton şöyle abi.
Vallahi merak ediyorum ya.
Hamilton'a orada bir e, ne derler? Üstüne fazla gittiler adamın.
Hı.
Dediler ki takı takmak yasak işte güvenlik gerekçesiyle vesaire.
Hı.
Ama orada şöyle bir e, ayrıma gittiler. Alyans'a izin verdiler.
Hı.
Saatlere, piercing'e falan izin vermiyorlardı. O da dedi ki öyle mi?
Tepki olarak.
Yalnız abi bayağı sen kaç? yirmi dört üç yüz yirmi senin, benim yirmi dört bayağı yakın. Bindelik saniyelerle sen aldın.
yirmi dört.
yirmi dört üç yüz seksen dört benim, senin üç yüz yirmi.
Tebrik edersen. Çok teşekkür ederim Emre'ciğim.
Tebrikler abi. <laughs>
<laughs> Evet, geçelim Sprint'e.
Geçelim abi. Binde altmış dört saniye. Bu bayağı Formula bir finişi oldu.
Vallahi Formula bir finişi ya.
Evet.
Bu arada biz oyunu P C Game Pass üzerinden oynuyoruz arkadaşlar. Yüzün üzerinde e, oyunu burada ilk çıktığı günden itibaren oynayabiliyorsunuz. Hem de uygun fiyatıyla oynayabiliyorsunuz. Benim ofiste hem de evde kullanıyorum açıkçası. Sen kullanıyor musun?
Aynen öyle, vazgeçilmez abi Game Pass.
Eyvallah. E, yani aynı gün çıktığında buraya düşmesi müthiş oluyor oyunların.
Evet, müthiş. Forza Horizon'da da o bayağı işime yaramıştı benim açıkçası. İlk çıktığı civarında oyun. Orada beni büyük bir külfetten de kurtarmışlardı yani.
Ne seçiyorsun? Sana bıraktım hadi.
Corvette gördüm az önce. Corvette mi acaba?
Corvette, virajlı yolda.
Evet.
Corvette.
<laughs> Büyük bir challenge aslında.
<laughs> Abi hakikaten tam darlama yani.
Darlamanın <laughs> alası. <laughs> Ben o zaman e, şu iki yüz, iki yüz yedi Super'i mi seçsem? Peugeot. Araba.
Biz aradaki şu andaki farkı göreceğiz ya. Zaten ortaya çıkacak fark.
Tamam.
Ama bunu alan karşı tarafın arabasını belirler.
İlk Tamam.
Tamam mı?
İlk, ilk hangimiz başlayalım?
İlk sen başla bu sefer.
Tamam, bu sefer ben başlayayım.
Ben izleyeyim biraz seni. Rally'e var mı merakın bu arada?
Rally'e olduğu kadar Formula birden çok fazla vakit kalmıyor da oralara. Yine vakit buldukça izlemeye çalışıyorum ama rally'yi de.
Bu da zamanın efsane arabalarından bu arada, rally arabalarından.
Evet evet. Rally denince ama Audi'de farklı bir nokta tabii.
Evet, o da Quattro efsane abi.
Quattro'lar. Ups. Yani benim herhalde Forza'nın özeti bu ya. Fren, frenle durmak yerine bariyere çarpmak. Alışkanlık oldu yüksek hıza girmeye çalışınca virajlara.
Güzel çarptın ama.
Evet. İyi perti çıkarırdım oradan arabayı. Bakalım.
Emre hep böyle gideceksen ben de böyle giderim.
<laughs> Çarpmadan dönünce bir özgüven geliyor da sonraki virajda patlayacağız bir bakayım.
Ama çarpmadan da dönebiliyor musun? Onu gördüm.
Evet evet. <laughs> Öyle bir şey varmış ya. Ben bariyere vurmayacağım. Adam geliyor bana içeriden.
Adam çarptı bu sefer.
Yapay zeka. Evet, bu sefer o çarpıyor bak.
Hakikaten öyle.
Biraz Verstappen Hamilton'ı andırdı az önceki temaslar.
Favori pilotun hangisi?
Favori... Ya şöyle abi, Raikkonen'di benim.
Hı hı.
Emekli oldu o. Yani takım diyeyim yani şu an benim e, favori takımım Ferrari. Ama pilot olarak da Esteban Ocon'la Sebastian Vettel'i söyleyebilirim.
Hı.
F ile değil mi o? V, V ile değil.
<laughs> V ile yazılıyor da okunuş F direkt.
F ile. İyi, fena gitmiyorsun ama ben seni geçerim gibi ya Emre. Ha?
<laughs> Vallahi abi ben ya dediğim gibi senden bayağı bir şey çıktı yani böyle ilk başta ya ben çok oynamıyorum etmiyorum derken drag yarışında geçtim.
Bakayım. bir elli dokuz, iki.
O bir korkuttu yani beni.
Bırak bir şey değil, burası önemli ama bayağı sen şu an
Çok kötü ya. Berbat ötesi gidiyorum şu an, evet. Bariyerlerle bayağı akraba oldum.
hakikaten oldun ya. Of.
Ya şunu kurtarsaydım efsane olacak da yine kestane olduk bir tık.
Of. Senin kanalın sloganı mı? Efsane olmazsan kestane ol.
<laughs> Ya biraz öyle olabilir abi. Benim böyle çok e, büyük hype'la girip sonrasında batırmışlığım var yani. O alışkın benim takipçilerim ona.
Aa, burayı burayı iyi döndün ama.
Artık alışalım ya. yüzde doksan altısını çıkardık <laughs> sprinti zaten.
Oyun bitti, şey yaptım bayağı.
<laughs> Oyun, oyun bitti anca alıştım. Kaç geldi bakalım?
iki kırk dört, yüz yetmiş dokuz.
yüz yetmiş dokuz. Hadi bakalım. Peki ben sana sorayım abi Formula birden. Sen yani çok fazla takip etmiyorum dedin ama abi böyle az çok baktığın zaman hani bu benim pilotumdur dediğin biri var mı şu an Formula birde senin?
Hı hı. Efendim?
<laughs>
<laughs> Abi Hamilton'ı seviyorum ya. Ee, of of of.
Hamilton bayağı zaten dünya markası oldu artık ya. Bu sporun yavaş yavaş üstüne, yani belki de çıktı üstüne de yani spordan daha tanınır olanlar arasına girdi şu anda.
Evet ya. Kesinlikle. Yarıştığı takımın markasının falan üstüne çıktı sanki yani, değil mi?
Evet evet. O
Enteresan bir adam ama. Sen en çok kimi seviyorsun karakter olarak?
karakter olarak yani hmm, güncel gridden mi diyeyim?
Evet.
Underrated bir cevap olacak da Esteban Ocon diyeceğim yine. O yani Esteban'ı çok seven yoktur mesela gridde. Yani nadir fanlarından birisiyimdir muhtemelen. Ona Esteban diyeceğim. Çok böyle sessiz sakin tarzda takılan bir adam.
Hmm.
Kendi halinde. O yüzden Esteban Ocon derim ona ya.
Hiç gerçek yarış yapmayı düşündün mü?
E, Düşüncede kaldı abi genelde. Ama şey, Tuzla Karting Park'ta mesela go-kart yapmayı falan bayağı seviyorum.
Hmm.
Ayhan Can'la hatta bir kere e, orada etkinlikte kapışma fırsatım oldu.
Aa.
Tek tur yemeyen ben oldum. O da benim için <laughs> büyük bir başarı oldu.
Hadi ya. E o da bir şey be.
<laughs>
Olsun ya. Avut öyle kendini.
O da bir başarı oldu yani.
Ayağın canına. Abi sizin gibi adamlar piste çıktığında efsane gidebiliyor ya. Birçok örneğini görüyoruz işte zaten.
Yani çok garipsemedim diyeyim kartingde. Alışmam çok uzun sürmedi benim de. O zaman abi takım olarak favori alacağım senden. Hamilton dedin ama Ferrari yani, evet.
Ferrari.
Bu Ferrari gelmeseydi bu cevap zaten.
Yeni rengini çok beğenmedim sadece. Ama eskiden de bir dönem kullanmışlar sanırım o rengi, değil mi?
Daha mat tarzda olan diyorsun değil mi?
Hı hı.
Aynen. doksanlı yılların başında kullanmışlardı onu ilk Formula birde.
Hmm.
Yani böyle daha siyaha yatkın renkler.
Hmm.
Oo, bu
Aa, özür dilerim ya. Of.
bir
Sarmayacağım geri. Yasak mı geri sarmak?
geri atıyor.
Keşke keşke hayatta da şöyle bir Y tuşu olsa değil mi ya?
Aa, tamam ben kazandım. <laughs>
İster miydin hayatta böyle bir Y tuşu olsun?
Abi çok güzel olurdu bu arada. <laughs> Kesinlikle güzel olurdu yani. Bazen şeyde oynadığım Formula bir oyununda da zaten bu e, flashback olayı var, geri sarma olayı.
Hı hı.
Hani gerçek hayatta da bazen etkisinde kalınma oluyor işin yani. Ulan acaba olur muydu burada diye.
Değil mi? Fena gitmiyorum ya. Ama geçeceksin bence.
Bu evet abi şu an itibariyle geçtim hatta seni.
Şu an geçtin evet.
Evet.
Hayırlı olsun. Yani yine de gideyim.
O az önceki geri atma olayı seni bayağı sıkıntıya soktu.
Evet bitirdi. Hop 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 hop.
Kaç geliyor?
Ah!
Üçü geçtik.
Burayı sen çok güzel dönmüşsün.
<laughs>
Hatırladım şu anda. Asabım bozuldu.
Bana laf ede de abi. Senin de başına geldi o zaman. üç on iki.
Senin kaç?
iki kırk dört.
Ben gidiyorum ya. Görüşürüz.
<laughs>
Kendine iyi bak. Biraz terledim. <laughs>
Şimdi senin arabayı ben seçeceğim değil mi?
Tamam seç.
Tamam.
Bu arada yine aynı e, pistte oynayacağız. Fakat bu sefer arabamı Emre seçecek.
Orada bir güzellik yapacağım abi sana ya.
Vallahi mı? Tamam.
Vallahi yapacağım. <laughs> Alayım abi ben gamepad'i.
Al. Tamam hadi bakmıyorum.
<laughs> Yok yok kötü kötü seçmeyeceğim.
Çok kötü bir araba seçme ya. Tamam.
Abi ben sana McLaren vereyim ya. altı yüz L T'yi.
Mesela bak şu anda hakikaten mi?
Evet.
İnsan.
<laughs> Buyur abi.
Bak çok centilmen adamsın hakikaten. Formula bir pilotları zaten böyle. Centilmen adamlar.
<laughs> Ne demek?
Çok teşekkür ederim. Böyle yarışayım başlayayım mı direkt? Hazır mısın yenilgiye?
Başla başla abi sen direkt.
Değil mi? Hemen pisleşiyor değil mi bu centilmenliğin üzerine?
<laughs> Vay hemen hemen evet.
Hazır mısın?
Darlamaya geçti hemen otomatik olarak.
Tam olarak bu arabayı kullandım. Bunun simsiyahını inanılmaz yol tutuyordu abi.
Nasıl abi hissi?
Yani ilk e, kullandığım üç arabanın içine girer yol tutma konusunda. Bak önündeki arabalara bak.
O kadar.
Ne bunlar? Hadi söyle bakalım.
<laughs> O kadar bilgi yok abi ben. Geçen bu altı yüz e, L T'yi de gördüm. Yabancı bir YouTuber almış. Yine Formula bir içerik üreticilerinden aynen.
Hadi ya. YouTuber'lar iyi kazanıyor diyorlar.
<laughs> Evet evet.
Evet.
Ne bizde maalesef daha <laughs> elektrikli scooter falan benim hayal şu anda.
Bu araba hakikaten çok güzel bir araba ya. Yani direksiyonu inanılmaz keskin. Şu an bilmiyorum sen de oyunda hissediyor musun ne kadar yol tuttuğunu?
Belli oluyor hareketlerinden o arabanın.
Değil mi?
Evet.
Bir de egzozların yeri acayip abi. Yani zaten bak alev atmasına kadar yapmışlar. Hakikaten o alevi de atıyor bu arada.
Bunda abi kanat şey oluyor mu böyle? E, duruma göre adapte olma olayı var mı kanatta?
Onu hatırlamaya çalışıyorum ya. Kanadı hareketli miydi, sabit miydi onu hatırlamaya çalışıyorum ama sanırım hareketliydi ya. İşte frende yukarı kalkıyor. Hızlandıkça biraz daha aşağı iniyor aerodinamiği arttırsın diye.
Hı hı. Tadı güzel diyorsun yani abi.
Çok güzeldi ya hakikaten. Şimdi beni o günlere döndürüp dikkatimi dağıtmaya çalışıyorsun ama yemezler Emre'ciğim.
<laughs> Bakalım.
Fena gitmiyorum. Aa, hadi hadi dön ya.
Bakalım. Evet. Güzel güzel. Güzel.
Ah. Abi sen o kadar çarptın, hiçbir şey yok. <laughs> Güzel yanlıyor bak.
Benim araba ama yine ivmeyi alıyor. Duvara vuruyordum da yine yola düzgün şekilde girdim ben aynen.
Evet devam ediyordun abi. Çünkü işin o tarafını da biliyorsun sen biraz.
<laughs>
<laughs> Of. Her duvara çarptım ya. Tamam bu sefer düzgün gidiyorum. Freni doğru yerde yapacağım.
bir otuz beş oldu. Merak ediyorum Peugeot ile olan benim derecenin ne kadar önünde olacak. O bayağı gitti burada, evet.
Burada bittik işte. Burada bittik işte. Buradaki şu zaman kaybı çok kötü ya. Peki ben seni tek gözünü kapatsam falan mesela.
<laughs> Abi gözlüğü çıkarayım, ben direkt kör oluyorum zaten orada.
O zaman geçebilir miyim seni? Hakikaten mi?
Evet.
Tamam.
<laughs> Olabilir bu arada, deneyebiliriz onu.
<laughs> Güzel. Vallahi gözlüksüz deneyeyim.
Vallahi deneyebiliriz.
Anca öyle geçerim ben seni çünkü.
<laughs>
Hakikaten öyle yapalım ya.
Ben o zaman Mac- McLaren'i seçeyim ben de. altı yüz E T varsa onu seçeyim veya beygir olarak benzerini seçeriz.
Tamam. Tamam.
Valla Doğan Kabak bitirdi beni ya bugün.
Sen beni bitirdin abi. Baksana rezil oldum ya.
<laughs> Abi.
Duvarlardan çıkamıyorum. Kaç derece gözlerin?
Demişler. Ee, biri iki yetmiş beş, diğeri iki buçuk ama astigmatla beraber üç falan oluyor.
Oo, en az otuz beş saniye o.
<laughs> Bayağı var.
O yokuş aşağı çok korkutuyor insanı. Şu an kaç kilometredeyim?
iki, iki yüzün üstündeydin abi bayağı. Kaç geliyor?
Hadi.
iki kırklarda bir şey gelecek de.
Abi her duvara vurdum ya. Bir dahakine efendi kullanacağım. Valla fren noktalarımı doğru yapacağım. Bir de oyun gösteriyor yani.
iki kırk dört.
Buna rağmen fren yapmıyorum ya.
<laughs> iki kırk dört geldi abi.
Gözlükleri alayım.
Dur önce bir seçeyim ondan sonra.
Tamam. <laughs> O kadar mı yani?
<laughs> O kadar, evet evet.
Seçemez misin yine?
Bayağı bulanıklaşıyor, flu hale geliyor ya.
Evet, rahatladım şu an. Okey, süper. Hiç denedin mi bu arada gözlüksüz oynamayı?
Ee, Formula biri bir kere bir deneme gafletinde bulundum. Çok kötü oluyordu bayağı.
Hadi ya.
Bayağı kötü oluyordu. McLaren abi bende o yok.
Aa, gel.
Onun sekiz yüz altmış sekizmiş yani ona benzerini yakalamaya çalışayım ben onu.
Tamam. Mono var.
Mono var aynen. Mono olabilir.
Bak mono.
Tamam, Mono'yu alıyorum o zaman. Buyur abi.
Yani tek koltuklu seversin abi.
Gözlük de sende. <laughs>
Single seat. Oo. Bayağı başım dönüyor şu an ya.
Benim dünyama hoş geldin.
Vallahi bayağı iddialı ha. Of.
<laughs> Dur hatta biraz daha uzağa gideyim ben şöyle.
Yok yok ya o kadar değil.
Gitmeyeyim.
Gel gel. O kadar da değil.
<laughs> İyi bari insaflı çıktın abi, sağ olasın.
Ben de hava atarım sağda solda geçtim Emre diye ama.
<laughs> Bir de ben o şekilde kalecilik de yapıyordum bir ara.
<laughs>
O zaman bir buçuk ikiydi benim numaram. Yani evet, gece iyice körlük seviyesi iki katına falan çıkıyordu.
Hadi ya.
Eyvah eyvah.
Takımın durumu biraz kötüydü galiba.
<laughs> Uzaktan gelen şutlarda sıkıntı yaşıyorduk, evet.
Nasıl şu an görüntü?
Şu an görüntü yani H D değil üç yüz altmış piksel diyebilirim. üç yüz altmış p'de şu an.
Viraj çizgisini görebiliyor musun?
Görüyorum onu.
Hadi ya, o kötü oldu ya.
Orada Allah'tan yani virajlara gelirken e, maviden kırmızıya geçiyor ya orada.
Hı hı.
O, o kurtarıyor birazcık.
Bugün biraz grafikler üstüne de konuşmak istiyordum ama seninle biraz zor şu an. <laughs> İki dakika sonra falan gözlüğü verince konuşuruz abi.
<laughs> Sonra evet evet.
Bu arada hakikaten grafikleri benim inanılmaz hoşuma gidiyor.
Ee, en ufak detaya kadar var. Bir de Forza Horizon'da e, beşte sesler acayip abi. Yani bilmiyorum bu sesleri nasıl alıyorlar.
Bayağı iyi, evet evet bayağı iyi.
Bir stüdyoya sokup arabaları alıyorlar mı? Çünkü birebir yani sesler.
Çok iyi. Bir de yani kulaklığı da ona göre ayarlarsan zaten bambaşka bir sese evriliyor o iş.
Çok acayip. Modifiye ettiğinde de e, bayağı değişiyor. Yani otomobile mesela işte turbo taktın sesi değişiyor.
Aynen.
Başka bir şey yaptın değişiyor. O da çok efsane. Bir de drift modu acayip hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum sen oynuyor musun? E, drift moduna bayağı...
Yok abi, drift bizi bozar.
Oo güzel.
<laughs> Hayda eyvah eyvah eyvah.
Oo.
Burada
Şöyle biraz bak abi, yol, yolu görmek istiyorsan solda biraz daha sola gel. Heh, orası yol.
<laughs> tamam, şu an doğru yoldayım.
Devam et abi şimdi. Aynen o gri alan yol aynen.
Evet.
Yeşile çok girme. Devam. Güzel.
Şu an kaç oldu abi benim zaman?
Senin beş buçuk dakika falan.
<laughs>
<laughs> bir dakika yirmi sekiz saniye.
Bir dakika, yüzde elli. Hata yapmazsam geçilebilir gibi ama hata yapmamam lazım ya.
Geçer misin? Bunda geçersen zaten ben Xbox kariyerimi bırakıyorum burada abi.
<laughs> Abi gerçekten bu arada felaket oldum ya. Bak gözükmüyor uzak.
Hadi ya.
<laughs> Keskin viraj gözükmüyor yani.
Bu kaç?
O kadar görüyorum canım.
Ha tamam.
<laughs> Ön taraf da bayağı uzaklaştı benden. İyi var.
Ön taraf koptu gitti.
E, en azından sıkıştıracak rakip yok diyelim. İyi tarafından bakalım. Bayağı yavaş döndük buraya ya.
Olur olur. Böyle şeyler olur. Bu arada bir otomobil drift setup'ı yaptığında bayağı açı kitini falan koyduğunda birebir her şeyini aynı yapıyor abi. O öndeki iz açıklığı falan resmen değişiyor böyle.
Hı hı.
Tam böyle drift arabası oluyor. Acayip hoşuma gidiyor benim. Hatta bazen böyle bilerek e, garip hiç drift yapmayacak bir otomobili alıp drift setup'ı yüklüyorum, modifiye ediyorum.
Ay.
<laughs> Bakıyorum nasıl oluyor diye. Ama çok keyifli drift modu. Ben de hemen gözlüğe alıştım bak, şurasını ağzıma falan sokuyorum. Havaya girdim hemen. Sanki yıllardır gözlük takıyormuşum gibi.
Benden daha çok benimsedi ya. <laughs>
Emre'cim şurada... E... <laughs>
Viraj var. Kaç olmuş? İki ol- Yok ya, bittim ben. Ne bu kadar handikapı olsun artık ya.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Emre'yi sadece gözlüksüzken <laughs> geçebiliyorum.
Bu kadar handikapı olsun artık.
İyi iyi fena değil ya.
Ki elliyi gördüm galiba, değil mi?
elli dörttesin, hangi elli?
Evet. <laughs> iki elli beş civarı sanırım.
Al abi. Daha fazla işkence çektirmeyelim sana ama darlama modunun hakkını verdim diye düşünüyorum.
Eyvallah, evet. Dünya varmış. <laughs>
Emre'ciğim kaç saniye var aramızda?
on bir saniye var abi. Ben de tam ekrana geleyim şu an.
Bir de şimdi gözlerin kapalı deneyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Abi.
Tam olarak on bir nokta bir saniye fark var aramızda.
Normal ama kanka. İki buçuk, üç buçuk muydu?
Normal normal. İki buçuk üç. Yani ikisi o uçu ortalama, evet evet.
Normal. on bir saniye normal. İki buçuk, üçte yapar o. on bir saniye normal abi.
<laughs> Abi sağ ol sana da yani.
Ee, bence iki üç kere e, oynasam böyle bile geçersin beni. Gözlüksüz bile geçersin.
Alışırsam evet olabilir. Çünkü ilk başta bir ağacı ağacı göremedim.
Bence de. Teşekkür ederim bunları yüzüme vurduğun için.
<laughs>
Çok sağ ol. Ben de burada şeref duydum yani. <laughs> Evet arkadaşlar, Xbox Türkiye'nin e, kanalını bugün biz esir aldık <laughs> Emre ile. Ve P C Game Pass darlama modunda birbirimizi darlamaya çalıştık muhtemelen ama ben darladım daha çok, Emre öyle görünüyor.
Bayağı darladın abi, evet. Bayağı darladın.
Kusura bakma Emre'cim.
Sorun yok.
E, eyvallah ama yine de geçiyordun beni.
Konsept bu.
Helal olsun. Eline koluna sağlık.
Senin de abi.
Görüşmek üzere o zaman. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz de lütfen yorumlarınızı yapın. Bir sonraki belki darlama modunda Go Kart'ta. Ha?
Bakalım neden olmasın.
<laughs> Eyvallah. Görüşürüz o zaman.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.